Afiyet olsun.
Evet. Dışarıda buluşuruz. Dışarıda. Çaylarınız afiyet olduktan sonra dışarıda bu bayrağın altında buluşuyoruz. Çünkü buradan İstanbul'un en gözde antikacısının dükkanına gidiyoruz. Emin Bey'in dükkanı. Tamam, dışarıda buluşuruz. Dışarıda, bayrağın altında. Hadi gelin. Gelin. Gelin gidelim. Antikacıya gidiyoruz. Gelsenize. Hadi. Gelin bence. Gelin gelin.
Ne yazacağız şimdi bu kekle mantıya?
Mantıya 60 yaz. Keke de 30 yaz.
Ya mantıya nereye 60 yazıyorsun? Kıymadan pahalı, ıspanak kıymadan pahalı mı?
Ya o spesiyel.
Spesiyel değil, insan mı kazıklayacağız burada?
Sen yaz, ben götürürüm.
Bir şey ikram etseydin bari.
Aa, öyle daha çok kazıklamış gibi oluruz. Yaz şunu. Buyurun. Çok teşekkürler.
Üstü kalsın.
Ne yapıyorsun sen ya? Ben milleti Uğur falan diye kandırdım da sen habire kendini mi tokatlayacağım böyle? Rahatsız mısın oğlum sen?
Sinek vardı ya, sinek.
Aa, deli mi ne? 10 lira da bahşiş bıraktı oraya. Aa.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yes, thank you. Yani we are here for mantı place. Memnun kaldınız inşallah.
Çok memnun kaldık. Teşekkür ederiz.
Özellikle ıspanaklı mantınıza bayıldım. Nefisti, harika. Özellikle onu menünüzde bulundurmanız gerekiyor.
Usta al şimdi şunu bağır. Ben rehberim, ben rehberim de. Ben rehberim.
Enişte nereye?
Ütüyü fişte unuttum da ben onu...
İşte memur bey.
Turist grubum burada. Turist grubumu çaldılar.
Servet Bey, siz hasta değil miydiniz?
Hayır, yok öyle bir şey. Bakın memur bey, Servet-i Fenun'la İstanbul'da.com diye bir site açacağım diye Şuayb denen bir adam geldi yanıma. Bana çay ısmarladı. Sonrasını hatırlamıyorum. Grubumu çaldı.
Yalnız öyle çaldı maldı ağır konuşmayalım. Biz çalmak. Ne alakası var ya?
Ya bırak, çaldı tabii. Yani ben turist grubumu böyle kenar mahalle mandacısına getirir miyim ya?
Elini indir. Kenar mahalle diye bir şey yok. Yani mahallenin kendi var sadece.
Ayrıca bu mantıcıyı aşağılamayalım lütfen. Herkes çok memnun kaldı.
Bunlar var ya bunlar. Organize suç örgütü.
Mantı satmak ne zamandan beri suç oldu birader? Ne diyorsun sen ya?
Grubumu çaldınız, grubumu. Ben de halı satacaktım onlara.
Allah Allah! Halı aldıracaktın. Komisyonunu da cebe indirecektin. Yolacaktın bu insanları değil mi? Yolacaktı size ha!
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey ya. Siz var ya ikiniz de hırsızsınız ha. Bak harbiden ikiniz de hırsızsınız.
Biz namusumuzla para kazanan insanlarız, sözünü geri al.
Almıyorum.
Al.
<laughs> Almıyorum, ne yapacaksın ya?
Bak buraya.
Demir çekil! Çekil Demir!
Lan bırak ver şunu bana.
Ya gerçek aşksan?